Çık hadi. Dikkatli çık. Dikkatli düşme. Arkanı tut. Sıkı tut. Heh, tut kızım. Aferin benim bebeğime. Aferin. Sallayayım mı? Tamam. Sallayayım şimdi seni. Şöyle. Bir arkaya bir öne. Bir arkaya bir öne. Bakayım düşme, tamam mı? Sıkı tut. İnecek misin? İnecek misin? İnecek mi? Heh. Tamam. Dur. Hadi in. Evet, aferin. Neva Cennet, kaydırağa çık hadi istersen, biraz kaydıraktan kay. Şu kaydırak var ya. Hı hı. Hadi çık kızım. Çık da kay. Dikkatli. Evet anneciğim. Sıkı tut, sıkı tut. Evet. Evet, harikasın. Evet Neva. Oraya gitmiyoruz ama Neva. Oraya değil, buradan kayacağız, buradan. Buradan kayacağız annem. Bak buradan kayacağız. Evet otur. Evet otur şimdi. Evet otur. Efendim anneciğim. Burada mı durayım? Tamam, ben burada durayım. Hadi sen kay. Hadi sen kay. Kay bebeğim. Kay Nevacığım. Harikaydın. Hadi tekrar çık. Tekrar çık. Harikasın kız. Aferin bebeğim.
Aferin. Aferin bebek. Neva bekle, yavaş. Yavaş. Abla sallanıyor, bekle. Sen çevresinden dolanacaksın. Şöyle dolan. Önünden geçme. Önünden geçersen sana çarpar. Sana çarpar. Bak oraya çıkacak mısın? Neva Cennet. Neva Cennet. Çıkacak mısın? Kay şey. Oraya oturacak mısın? Peki. Tamam, hadi çık bakalım. Hadi çık. Evet, artık kendin çıkabiliyorsun. Aferin. Dikkatli ama, çok dikkatli, tamam mı? Bekle. Evet, bacağını at. Evet anne. Neva Cennet. Buradan gel kızım. Ben buradayım. Gel kay. Otur önce. Evet, ben buradayım. Otur. Aferin. Hadi gel bebeğim. Aferin sana. Harikasın ya, süpersin. Evet anneciğim. Evet. Artık Neva Cennet tek başına bir büyük çocuk gibi parkta oynayabiliyor. Bir maşallahınızı alırız aşağıda yorumlarda. Aferin benim bebeğime. Harikasın. Şimdi neye binmek istiyorsun? Ona mı çıkmak istiyorsun? Çık hadi. Hadi çık. Ay. Ay, ayağın kaldı orada. Ayağın kaldı. Sen ona çıkamazsın, daha küçüksün. Tamam, o kadar çıktın yeter. Düşersin. Evet, anne tutsun seni. Evet, yeter bebeğim, yeter. Evet, anne tutsun seni. Tamam, tamam. Harikasın ya. Biraz daha büyümen lazım. Ne var Cennet ona çıkmak için? İki yaşına gel, biraz daha iyi çıkarsın, tamam mı? Seneye oraya tırmanabilirsin bence.
Neva Cennet, buna binmeye ne dersin? Tahterevalliye binmeye ne dersin? Neva Cennet. Kızım. Tahterevalliye binmeye ne dersin? Evet, duruyorsun ama düşeceksin. <laughs> Hop. <laughs> Kaydın. Elin acıdı mı? Bakayım ellerine. Of, ellerin acıdı ya, ne bu? Hav. Köpek mi geldi? Evet, köpek var orada. Hadi gel köpeğe bakalım. Annem. Canım. Dikkatli, yavaş. Düşersin anneciğim. Yukarıdan kayamazsın. Oradan düşersin. Aferin sana. Hadi kay. Aferin benim kızıma. Aferin. Aferin sana be. Evet, silkele ellerini. Ellerine bakayım. Heh. Tamam, biraz kum olmuş, bir şey olmaz. Aa, Neva Cennet. Bak, bizim burayı yapmışlar kızım. Bak Neva. Burayı yapmışlar. Basabilir miyiz acaba? Bir köpek daha gelmiş. Oraya çıkamayız ki. Buradan gel. Buradan buradan yap. Gel buradan yap.
Neva buna binecek misin buna? Buna binecek misin? Sıkı tut. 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 Hayır bırakma. Tut. Tut annem. Tut. Bırakma, tamam mı? Tut. Evet, aferin. Tuttu. Neva sallanıyor. Aferin. Aferin. Yo, sıkı tut, tamam mı ama bırakma sakın. Bugün yirmi bir derece. Şu an saat beş buçuğa geliyor. Ama hala çok sıcak. Adana'nın güzelliği değil mi Neva? Hava çok güzel. Gerçi kuraklık var galiba. Her yer mi böyle bilmiyorum da. Adana epey bir sıcak. Ama aman çıkma çıkma dur. Dikkatli ol. Tut, sıkı tut. Sıkı tut kızım, sıkı tut. Hav hav. Hav hav. Oh, tek başına çıkabildi. Ben de şöyle ayağımla sallayayım seni. Sallan, sallanalım. Bir sağa, bir sola. TikTok sallanalım. Ay, Neva kendi kendine sallanabiliyor. Sallan, sallan sen, sallan, sallanalım. Bir sağa, bir sola. TikTok sallanalım. TikTok sallanalım Neva. Harika sallanıyorsun. Oo, rüzgar çıktı bebeğim. Çok güzel sallanıyorsun. Bir daha sallayayım mı? Bir, iki, üç. Sallan, sallan sen. Sallan, sallanalım. Bir sağa, bir sola. Evet, gidelim mi? İndireyim hadi. Hadi çık. Otur bakalım, hadi kendi kendine sallan. Çık da sallan. Ama yavaş çık, tamam mı? Dikkatli düşme. Dikkatli bebeğim. Düşme. Evet, aferin sana. Hadi şimdi tut. Tut. Dön arkanı. Heh, aferin. Evet. Heh, tut şimdi. Evet. Şimdi tut. Diğer taraftan da tut. Aferin. Tut kızım. Ama. <laughs> Hadi bir daha çık. Hadi bir daha çık.
Yavaş. Yavaş, dikkatli. Bak sakin ol, sakin. Çok hareket ettirirsen, çok hareket ettirirsen böyle. Ben şöyle direyim birazcık. Evet, şimdi sen çık. Heh, ben tutayım şimdi. Evet, heh, şimdi çık. Aferin. Şimdi dön arkanı. Şimdi şöyle dön arkanı. Heh. Şimdi düzelttim ben. Hadi. Şimdi düzelttim ben. Aman kaydın ama yine kaydın. Hadi bir daha çık. Ha. Çık. Evet, aferin. Şimdi tut oradan. Tut. Aferin kızım. Tut. Tut bebeğim. Aferin sana. Tut. Evet. Kendin çıktın. Tut oradan da. Oradan da tut. Ben sallayayım seni. Buradan, buradan. Buradan tut. Evet. Şimdi ben seni sallayacağım ama kayacak. Kayma yere. Kayma. Bekle. Bir, iki, üç. Sıkı tut, tamam mı? Evet, sallanabiliyorsun böyle. Aferin sana. Şimdi aşağı ineceksin. Durunca in, tamam mı? Durunca in. Kendini hemen atma aşağıya. Düşersin. Bir, iki, üç. Şimdi inebilirsin, hadi in. İn hadi şimdi. Ayağını pat yere at. Bekle. Heh. Dur. Aferin. Aferin sana be. Aferin sana. Çok güzel bindin ha. Harikasın ya sen. Fıstık çocuk. Sıkı tut. Evet, aferin, harikasın. Tut, evet. Şimdi sallan. Hoppa. Ha, onu mu kapatayım? Onu kapatayım. Bunları da çevir bakalım. Diğerini de çevir. Ha, iki kolunla. İki kolunla. Evet. Evet.